Selamun aleyküm hepinize hayırlı mutlu günler arkadaşlar. Bugün yine tır oyunu oynuyoruz. Cargo Simulator iki bin yirmi bir oynayacağız ama bu sefer multiplayer modunda, yani gerçek insanlarla beraber oynayacağız. Tabii hiç kimseyi benlik değil yani, sadece karşılaşacağız onlarla. Kimseyi tanımıyorum. Ee, yükümüz şöyle göstereyim sizlere. dört yüz doksan bir kilometremiz kaldı. Ben biraz ilerledim, durdum. Akçakoca'dan Dursun Bey'e götürüyoruz yükümüzü. on beş ton kargo götüreceğiz. Bakalım neler yapacağız. Şöyle sizlere bu arada tırımızı yeniledik bildiğiniz gibi. Kargo götürüyoruz böyle. Ve tırımız şöyle gördüğünüz gibi, çok da yakınlaştırmayalım. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Scania sarı renk. Müthiş oldu. İçine de böyle kırmızı kırmızı ışık eklettim. Kornamız, her şeyimiz çok iyi. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şurada Atatürk'ümüzü görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şöyle bir ilk şöyle bir çalıştıralım. Biraz çalışsın. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim şahsen. Bir yandan da cips ve soda içiyorum ve yiyorum. Bu oyun çok güzel bir oyun. Gerçekçi, şöyle hafif hafif yola çıkacağız. Hmm, burada çok sıkıntı. Yani çarpacağım yüksek ihtimal ama. Şöyle. Oradan gitmeyi düşünmüyorum, yoksa yüzde yüz çarparız. Şuradan şöyle dönerek çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Ve çıkıyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Sağ boş. Şöyle dönüyorum. Hadi bakalım, uzun bir yolculuk. İzmit'e doğru gidiyoruz. İzmit'i geçtik pardon. E, Gölcük'e doğru gidiyoruz yavaştan. Bakalım neler olacak. Bakalım neler gelecek başımıza. İzlemeden de televizyondan buraya gelmeden, yani bunu şey yapmadan. Yalnız ne oldu oğlum, sarhoş gibi lan. Ay! Dur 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 dur. Çok hızlanıyor bir anda. Neyse. E, oyuna girmeden önce Hasan Musta'nın böyle tır videoları vardı. Onlar karşıma geldi. İki tane onlardan izledim. Aşırı şu an oyun oynayasım var bu oyunu.
Bakacağız. Ben onu sevdim bu arada. Grafikleri vesaire. Güzel bir oyun da ben niye bu sefer bu kadar bugün bu kadar kötü sürüyorum? Hem de çok kötü de en sevmediğim yola geldim ya. Allah belasını versin böyle yolun ya. Yol sizi sürekli sağa veya sola atıyor. Burada yapılacak en iyi şey tabii ki de şu. Yani multiplayer'de olduğumuz için orta şeritte hiç burada hiç kimse yok mesela. Böyle gideceksin yavaş yavaş. Aşırı hızlanmak olmayacak yani bunda. Yoksa yok, kötü oluyor ya. Çok sevmiyorum ben bu yolu. Bu yolu bu modla kanka. Yalnız e, otobüs simülatör oyunları da gelecek. Otobüste oynayacağız yani, otobüs oyunları da. Bakacağız, yolcu alırız, otobüsümüzü yıkarız. Bunda mesela çay kahve içiyorsun işte. E, modifiye ettiriyorsun, satıyorsun tırını falan. Ama mesela tırını yıkayamıyorsun. Allah sıçtık. Hayır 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 hayır. Çok kötü kaldım. Çok kötü kaldım. Buna öyle şeyler eklense dediğim gibi çok daha iyi olur. Hadi artık şöyle yavaş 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 yavaş. <clears throat> Biraz da kırgınım, hastayım, öksürüyorum. Sesimden dolayı kusuruma bakmayın. Yalnız bu yol böyle geçmez. Bu yol böyle geçmez. Bir şarkı mı söylesek ya? Ne söylesek? Biliyorsunuz bende her şey var yani. Ben her şeyi söylüyorum. Her türlü şarkı var bende. Rap de var, arabesk de var, türkü de var, pop da var, rock da var, her şey var. Yani ne söylesem ki şu an çok da kestiremedim ama. Hmm. Rock söyleyelim ya hadi şöyle be. Tam rock değil de o. Ne oldu oğlum? Tır gitti ya. Neyse başlayayım ya ben. Şöyle yola geçelim de önce. Yalnız tırımız çok iyi ya. Mükemmel kamyon. <clears throat> Hadi bakalım ya. Sürerim buluttan tarlaları, yüreğimden süzer göğün göğsüne. Güneşte demlerim senin çayını, yüreğimden süzer göğün göğsüne. Ben senin su çarkına çomak sokarım. Ben senin su çarkına çomak sokarım.
Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Bok gibiydi değil mi arkadaşlar? Bu şarkıyı söyleyemiyorum çok. <coughs> Yani ses, bazı güzel parçalarım var. Coverlarım ama bu çok kötüydü çünkü hastayım.
Düz devam et.
Böylesine zor bir şarkıyı Allah'ım geçtik ya. Yapma hocam ya. Yani zor bir şarkıyı hastayken söylemek cidden zor oluyor. Zorlasam kendimi söylerim yine güzel bir şekilde. Ama niye daha fazla boğazım ağrıtayım ki yani, ne gerek var. Başka bir şarkı söyleriz yani. Çok da gerekli bir şey değil. O yüzden hemen başka bir şarkı gelecek birazdan. Şimdi hatta. Ne bileyim. <laughs> Hadi artık, hadi artık. Heh, tamam. Geliyor. Ne söylesem bu arada. Hmm, ne söylenir? Kolay değildir söyleyelim ya. Uzun hatta tamamen söyleyelim. Nasıl başladı lan kolay değil. E, o zaman nakaratını söyleyelim. Başlıyorum. Kahpe fişek nasıl delmiş kaşın arasını, birdenbire donup kalmış gözün karası. Elde vardır bir tek onun kanlı besi. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Canım anam güzel anam kolay değildir. Kolay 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 değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Şimdi bir tane daha mı söylesek, ne diyorsunuz? Bence söyleyelim. Şimdi hatta dua mı okusam? Hadi bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yahutûne bişey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyu s-semâvâti ve mâ fil ard. Ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azim. Hmm, evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Bence bok gibi. Bok gibi değil de güzeldi güzeldi güzeldi. Kur'an öyle denmez. Benim sesim kötüydü. Yalnız dilim dime vurdu. Bir soda içeceğim de çarpmam inşallah. Hadi oğlum. Oh içtim. Harbi çok müthiş, mükemmel, efsane, efsane bir içecek ya. Bir dakika geliyorum. Kardeşler ne oluyor dışarıda ya? Hı? Ne oluyor burada ya? Allah Allah. Bu ne biçim bir inşaat kankişim bu ya? Bir de boşa mazot yaktırıyorlar bizi ya. Bir daha olmaz arkadaşlar, bir daha olmaz yalnız. Bayağı bir yol gittik. Çok az kaldı. Yani çok az kalmadı da. Sizinle bayağı bir yol gittik. Video çok uzamasını istemiyorum. Bir petrole çekip yatacağım gerçekten. Ve benzinimiz az. Pet-, benzinimizi basarız bir petrolde. Sonra vurur kafayı yatarız. Şöyle bir tane de cips atacağım. Bursa'dayız bu arada. İlerleyen videolarda daha merak ettiğiniz her şeyi sorarsanız tabii ki yapacağız, bakacağız. İlerleyen videolarda e, kamerada yapmayı düşünüyorum. Allah belanı versin ya. Ya kırmızı yandı, ben geldim. Puh sana ya. Puh. İleride sağda benzinlik mi var? Bundan sonrakinde yoksa garaj mı satılık? Bilinmiyor, bilinmiyor.
O garaj ya yüz doksan aynen. Bir benzinlik yok mu ya şurada bir yerde? Oha ne oldu oğlum, adamın kaç dingi var. Sıçtık. Ya bir de durmaya çalış. Ben niye her kırmızıda yiyorum? Of, üç yüz on iki gün kaldı ya. Niye böyle konuştun lan? Ağzımda cips vardı doğru ya. <laughs> Oğlum öleceksin bak. Lan öleceksin. Sana. Ya şurada bir benzinlik yok mu ya? Opet olur.
Lütfen rampaya girin.
Ay çok kötü yerden gireceğiz. Abi duvar yapışma. Bir benzinlik bulayım. Şöyle bir benzin basmak istiyorum. Bayağı az ya. Buradan el, ayağımı gazdan çekmeden geçeyim mi? Puh sana. Puh sana. Puh. Yan yaptık. Puh. Oğlum ne oldu lan böyle? on yedi bin mi? Zaten iki yüz iki bin bilmem kaç alıyorsun. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Bir benzinlik çıkmadı görüyor musunuz oğlum? Başımıza gelenlere vay vay. Sende de var kardeşim. Niye şımarıyorsun? Niye düzgünce gitmiyorsun ki yani? Değil mi arkadaşlar? İşte. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum bir benzinlik ver şuradan bir yerden. Bu yollar niye böyle ya? Aha buldum. Lan değilmiş o ya. Şu an var ya bak. on beş tonla yüz kırk buluyoruz. Hadi oğlum yüz kırk olsun, yüz kırk olmuyor.